Metin, hadi gel yemeğini ye. Muhallebi de yaptımsa yemekten sonra yersin.
Tamam anne.
Uy, annesinin gülü gülü. Uy benim yavrum. Uy, anasını da yalnız bırakmamış, bak hele.
Anne bir şey diyeceğim. Babaannem neden seni konaktan kovdu?
Kavga ettik oğlum, kız da öyle kovdu beni işte.
E tamam da neden kızdı?
Fatma! Fatma! Aç kapıyı!
Sakın açma anne, babaannem.
He, açmayayım da kafamıza indirsin evi. Sen hiç merak etme, ben seni vermem.
Çekil, çekil!
Ana dur ana!
Metin, kuzum, sen haber vermeden niye buralara geliyorsun ya yavrum? Hadi bakalım, hadi hazırlan konağa döneceğiz.
Metin benimle kalacak.
Çekil şuradan.
Ana! Senin derdin, kinin bağ. Tamam. İster döv, ister söv. Ama bir yavruyu anasından ayırma. Günah.
Günah? İstersen günah sevap muhasebesine hiç girmeyelim Fatma. Sen zararlı çıkarsın. Çek şuradan.
Ana.
Oğlum hadi gel.
Babaanne bırak, ben annemle kalacağım.
Ana.
Yürü oğlum.
Ana bırak. Ana götürme Metin'i.
Yürü oğlum. Ya anne.
Ya ne anne anne bir de ne anne diyorsun ya, yürüsene.
Ana bıraksana, çocuğun kolu kopacak ana bırak.
Yürü. Sen benimle kalacaksın.
Ana! Ana! Ana kurban olayım bırak yavrumdan ayırma beni ana ana.
Fatma bırak. Baba açtırtma benim ağzımı. Yeminle her şeyi anlatırım.
Yapamazsın.
Hem de öyle bir yaparım ki Metin bir daha yüzüne bakmaz. Metin, senin bu anan var ya bu anan. Hani dedenin öldüğü gece ya.
Tamam. Sus. Kurban olayım sus ana.
Ha şöyle. Akıllı olacak.
Anne lütfen bırakma beni ya.
Yürü. Bana bak, yürü benim tepemin tasını attırma.
Anne lütfen anne. Anne lütfen anne bırakma beni anne. Anne, anne lütfen anne. Anne lütfen bırakma beni anne. Anne bırakma beni anne lütfen anne bırakma.
Anne lütfen. Anne lütfen bırakma beni anne.
Yürü.
Mete! Mete!